Cenazeleri morglarda, hatta nakliye konteynerlerinde bekletiliyor. Kimsesizler mezarlıklarına gömülüyorlar. İsimleri ve nereden geldikleri bilinmiyor. Bilinen tek şey bir hayalin peşinden gittikleri.
Avrupa hayalleri kuran düzensiz göçmenlerin umutlarının başladığı ülke Yunanistan. Bu uğurda ölümü bile göze alıyorlar.
Sivil toplum kuruluşları Kızılhaç ve İngiliz The Guardian gazetesi kurduğu ortak ekiple araştırma yaptı. Paylaşılan veriler büyük ses getirdi. Avrupa Birliği sınırlarında yirmi dört mezarlığı ziyaret ettiler. Binden fazla isimsiz mezar buldular.
Bunlar buzdağının sadece görünen kısmı. Son on yılda yirmi dokuz binden fazla düzensiz göçmenin öldüğü, mezarlarının ise hala kayıp olduğu iddia ediliyor.
Yunanistan, İtalya, İspanya, Hırvatistan, Polonya ve Litvanya'da göçmen mezarlıkları bulunuyor. Bazı mezar taşlarında isim yazmıyor. Bazılarında sadece X harfi ya da bir rakam yer alıyor. Yani sadece sayılarla ifade ediliyorlar. Avrupa'ya kaçak yollarla gitmeye çalışırken kaybolan akrabalarını arayanlar için de bir program oluşturuldu. Son on yılda on altı bin beş yüz başvuru yapıldı. Bunlardan sadece iki yüz seksen beşi yakınları hakkında bilgi sahibi olabildi.